Atın su içtiği yerden su iç. At pis su içmez. Döşeğini kedinin yattığı yere ser. İçinde kurt olan meyveyi ye. Köstebeğin kabarttığı yere ağaç ek. Yılanın güneşlendiği yere ev yap. Kuyuyu kuşların sıcakta yuva kurduğu yere kaz. Tavukların yattığı vakitte yat, uyandıkları vakitte uyan. Altın tohuma sahip olacaksın. Daha çok yeşillik ye. Hayvanlar da olduğu gibi güçlü ayakların ve yüreğin olacak. Bolca yüz. Kendini sıcak havalarda sudaki balık gibi serin hissedeceksin. Ayağının altındaki yerden çok gökyüzüne bak. Fikirlerin daha aydın ve hafif olacak. Konuşmaktan çok susmaya önem ver. Kalbinde serinlik, ruhunda dinçlik olacak.